Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyorum ve e, bildiğiniz gibi şey bir video çekmiştim. Orada kutu açıyordum. Ama bu kutuda ise e, hem El Primo çıkmıştı hem de Paco çıkmıştı arkadaşlar. <clears throat> Paco iğrenç bir karakter. Hiç güzel değil. Ama bazenleri yani bazen bazılarını seviyor. Ben bazen seviyorum. Bazen dediğim ise şöyle arkadaşlar. Bazenleri çok şey vuramıyor arkadaşlar. Ben bunlarla hiç oynamadım şu anda. Ee, oynayacağım El Primo'yla. El Primo'nun aslında ben bunları biliyorum arkadaşlar. Nasıl olduklarını, güzel mi değiller mi biliyorum. Çünkü benim e, bu benim hesabım değil. Benim hesabım başka arkadaşlar. Uhu. Bende her şey çıkmıştı o hesapta. Nedir onun adı? Şey falan çıkmıştı, Max falan arkadaşlar. Ee, bu hesapta ise Nani falan çıkartmak istiyordum. Ama maalesef bakın Paco'yu öldürebiliriz. Bakar mısınız arkadaşlar? Paco çok kötü. Boş boş dolanıyor. Hmm. Paco'yu hiç sevmiyorum. Gerçekten ama yine de bir oynarız. Ee, Paco'yla da. Şunlar bir öldürmeye çalışalım. Aa, biz öleceğiz arkadaşlar. Ölmeyelim. Arkadaşlar gördünüz mü? Çok az canımızla öldürdük Rosa'yı. El Primo güzel oynuyor ama e, şöyle bir şey var. Yüksek seviyelere gelince öf, bu arkadaşımızı bulamadık. Yüksek seviyelere gelince bu çocuğu alalım. He, bu arkadaşımız da şeymiş. Ay bir konuşamadım ha. Yüksek seviyelere gelince arkadaşlar şöyle bir şey oluyor. Allah cezanı vermesin ga. <laughs> Arkadaşlar o laf neydi ga. Ee, şimdi evet çok güzel. Bu arada arkadaşlar benim bir kuzenim var. Erno T V'ye de abone olursanız sevinirim. Birazcık daha oynayalım. Ya bir şey diyeceğim arkadaşlar. Şimdi ben görevlerimi yapmak istiyorum. Görevlerde şu beş yüzlük var mıdır acaba? Vardır. Şu beş yüzlüğü Nita'yla, Rosa'yla da varmış aslında. Rosa'yla da oynayalım. Ay ne yapıyorum? Sonra biraz pasta şey var mıymış görevimden? iki yüz elli.
iki yüz elli. Bu savaş topunu da oynayalım arkadaşlar. Evet, iki görevimi de bitireceğim arkadaşlar. Çünkü şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben geçenki şeyimde nasıl hemen şey yaptım. Böyle dün biriktirmiştim onların hepsini. Anneciğim hepsi bana saldırıyor. Dün biriktirmiştim arkadaşlar. Hatta bugün de biriktirdiğim oldu ama anne git git git. Uhu, arkadaşlar gol attık. Çok seviyorum. Ya bir gider misiniz acaba? Dururunun. Hadi bakalım Miripi. Sendeyiz. Arkadaşımız. Gel buraya, gel buraya, gel. Ne yapıyorsun kız? Arkadaşlar atsana Miripi, deli misin nesin? Heh. Ee, attı. Tamam, oley. Arkadaşlar bu niye bu kadar kolay oldu şu anda? Çok kolay bitirdik. Gerçekten. Oy arkadaşlar ne kadar görevimiz varmış. Bunu bitirmek istiyorum Rosa'yla görevimi. Rosa'yla görevimi hatta şöyle yapacağım. Aa, bakın arkadaşlar. Ee, dediğim arkadaşım, kuzenim buydu. Şöyle yapacağım. Şunları yükseltelim arkadaşlar. Şunları falan hepsini. Aa, Cin'i de yükseltelim. Cin'le oynayalım mı arkadaşlar bir kere? Hadi oynayalım. Hazırım. Hadi Elif Nur hadi. Hazır olmadı ha. Ee, şey istiyor. Arkadaşlar hızlı. Elif'cim hadi ablacım ya. O... Ya Cin'i seçme. Arkadaşlar bu turda oynayalım da videoyu kapatacağım. Fazla uzun oldu çünkü gerçekten. Ben neredeyim? Birden diyorum ben neredeyim arkadaşlar. Bu ne ya? Aman. Vallahi. Hu hu. Vur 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 yemin ederim. Vur vur bir hal oldum. Kız git kız. Aa. Kuzenime sataşıyorlar ya. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel Paco. Paco gel.
Arkadaşlar bir dakika, şu an canım çok azaldı. Şu şeyimi de şuradan bir alalım. Şuradan. Şöyle yapalım. Huu. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gelin buraya kanka. Of. Arkadaşlar buradaki hepsini öldürmek istiyorum ve sonra videoyu duraklatacağım. Ay, bitireceğim çünkü çok fazla uzun oldu bu video. Hadi ya, kazanalım artık, sıkıldım. <laughs> Şaka şaka, bazen ne kaybediyoruz. Arkadaşlar kaybedince o kadar çok moralim düşüyor ki gerçekten. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel. Hesaplaşmaya kaldık. Şimdi hesaplaşmamızda ise ay şunu bizim takımdan değil zannettim. Şimdi bir dakika. Buradan ya arkadaşımız niye çıkmıyorsun ama? Üf, çok sıkıldım yemin ederim. Heh. Bir tane insan var orada. Tövbe destur. Ne yapıyorsun ga? Heh. Yaptık. Oraya kazandık. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videoyu be- beğenmeyi, like atmayı, zaten aynı şey ama like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.